Sevgili arkadaşlar, on altı yıldır, on yedi yıldır birikmiş olan problemler, bütün potansiyelimizi, bütün kapasitemizi, bütün borçlanma kapasitemizi, tüketicilerin borçlanma kapasitesini, ekonominin borçlanma kapasitesini, özel sektörün borçlanma kapasitesini, hem iç hem dış olarak borçlanma kapasitesini kullanarak iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmiye kadar geldik. iki bin yirminin sekiz Kasım'ında anlaşıldı ki daha fazla bu, bu modeli devam ettirmeye kalktığımız an duvara çarpacağız. Bu sebeple o tarihten itibaren daha önce anlattım. Aktörleri, sahneyi, perdeyi değiştirdiler. Yeni aktörlerle, yeni oyunla, yeni senaryoyla bir önümüze yeni bir oyun koydular. Onu koymasalardı, size yeminle söylüyorum, sekiz Kasım'dan sekiz Kasım'ın üzerinden bir hafta bile geçmeden kendimize gelemeyecek şekilde bir duvara çarpmış olacaktık. Neden bahsediyorum? Dolar kuru sekiz elli sekize çıkmıştı. Bütün rezervlerimizi kuru kontrol altına almak için satmıştık. Merkez Bankası'nı büyük hazineyi ve kamuyu büyük zararlara uğratmıştık. Ona rağmen kuru durduramıyorduk. Bu sefer faizleri artırarak, emin olun ki enflasyonu dizginlemek gibi bir dertleri yok. Faizleri artırarak sadece döviz kırılganlığını engellemek gibi bir birincil, birincil öncelikleri var. Yani faizleri artırarak enflasyonu, talebi düşürmek, hem enflasyonu hem talebi düşürmek, hem kurların seviyesini düşürmek gibi çok amaçlı bir sıkı para politikası uygulanıyor ama emin olun ki birinci öncelikleri döviz kırılganlığını önleyecek şekilde rezervleri güçlendirmek ve yabancı para girişini hızlandırmak maksatlıydı alınan kararlar. Şimdi öngörümü ve gelecekle ilgili nerede patlayacağını söyleyeceğim size. Sevgili arkadaşlar, on sekiz yıllık hikayeyi resmi veriler eşliğinde anlattığım üzere kredileri artırmadan, dış borçları artırmadan, cari açığı artırmadan, dış ticaret açığını artırmadan milleti mutlu edemeyeceğini bilen bir propaganda uzmanı, propaganda ustası, propaganda dahisi bir cumhurbaşkanımızın sıkı para politikasına tahammül edebileceği yer Öngörümü söylüyorum. otuz bir Haziran iki bin yirmi bir tarihidir. Çünkü iki bin yirmi birin otuz bir Haziran'ında neler olacak? üç buçuk trilyon T L'ye çıkmış toplam kredi hacminin yüzde on sekizi civarına ulaştığını bildiğimiz sorunlu kredilerin takip yasağı o gün bitecek. O gün kredi, sorunlu krediler takibe konu yapılsa bir türlü, konu yapılmasa bir türlü ikilemiyle karşı karşıya kalacağız. Bak otuz bir Haziran iki bin yirmi birden bahsediyorum. Bugün itibariyle üç buçuk trilyonluk toplam kredi hacminin yüzde on sekizi, yani yedi yüz küsür milyarlık bir kısmının sorunlu, takibe geçilmiş, takipte olduğu, incelemede, izlemede olduğunu ben değil, kamu otoriteleri de söylüyor. Lütfü Elvan bu miktarın beş yüz otuz beş milyar olduğunu söyledi. Takibe geçilen miktarların da yüz elli sekiz milyar olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani artık bunlar biz uydurmuyoruz, kendileri de söylüyorlar. Bu durumda az önceki tabloda gösterdiğim gibi kamu bankalarının daha fazla kredi genişlemesi, özel bankaların zaten son yıllarda yanaşmadığını görüyoruz. Eksiye düşmüşler. Kredi genişlemesine gitmiyorlar. Yeniden bankaları zorlayarak sopa zoruyla kredi mi verdirirler bilmiyorum. Ama otuz bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde bugün zaten resmen fiilen on üç on dört milyon Türk ekonomisinin çalıştırdığı işsizlik sayısı bir milyon daha azalırsa, bak fiili rakamı söylüyorum, kayıtlı rakamı söylüyorum. Bu bir milyon daha azalırsa, bir buçuk milyon daha azalırsa Sayın Cumhurbaşkanı ekonomi, mekonomi, geleceği, meleceği, sıkı para politikasını, kur seviyesini, kredi seviyesini düşünmez. Vatandaşın feryadına koşuyorum adı altında siyasi istikbalini garanti altına alabilmek için otuz bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde sıkı para politikasını gevşetip faizleri zorla düşürmeye çalıştığında, çünkü milletin de nefes alma ihtiyacı var. İşsizliğin önlenmesi, durgunluğun önlenmesi, iflasların da önüne geçilmesi lazım. Hadi düşün ki otuz bir Haziran'a kadar bu yüksek faizle bir fon girişi sağladık. Döviz fon girişi, o da sağlanmıyor. Farkındaysanız o da sağlanmıyor. iki bin on üç yılında yüz elli altı milyar dolar olan sıcak para, ki sıcak para dediğimizde tahvil ve hisse senediydi. yüz elli altı milyar dolarmış, şu an kırk milyar dolara düştü. Son sekiz dokuz haftada on altı milyar dolar girdi.
Hayatımıza ilk defa kavram olarak giren bu on altı milyar doların on iki milyar doları da sıcağın sıcağı, el yakıcı bir para demek olan swap yoluyla girdi. Yani yüksek faizlerde döviz girişin, girişini artırmadı, döviz kırılganlığımızı azaltmadı. Bir taraftan kredi hacminin artık genişletilebilmesi imkanı yok. Aksi halde bankaları batıracağız. Ama otuz bir Haziran'a kadar da takip ve geçmek yasak olduğu için herkes böyle halının altına problemleri süpürmüş bekliyor. otuz bir Haziran'a kadar kur şeye, e, döviz girişlerine bakacağız. Enflasyonu ne kadar zapt ettiğimize bakacağız. Durgunluğu ve işsizlik miktarlarına bakacağız. Büyük ihtimalle o tarihte Sayın Cumhurbaşkanı on altı on yedi yıldır alıştığı modele dönerek tekrar bu tedbirleri gevşetecek. Köklü ekonomik tedbirler, demokrasiye dönüş, hukuka dönüş, kurumsal kapasiteye dönüş yolu kalmadığı için, tek adam rejiminde hukuk reformu olamayacağı için, tek adam rejiminde yargı bağımsızlığı, yargı tarafsızlığı olamayacağı için, kurumsal kapasite tek adam yönetimlerinde artamayacağı için o bildik, alışık olduğu modele dönmeye çalışacak. O modele döndüğünde ben döviz kuru ile ilgili artık tahmin bile yapmam. Ne olacağını tahmin bile edemem. Ama kimseyi de yanıltmış olmamak için şunu da söylemek istiyorum. Haziran'a kadar benim biliyorsunuz bir Nisan'a, Mart sonuna kadar bir öngörüm var zaten. yedi altmış civarında olacak kur seviyesi. yedi altmış civarında. Mart sonunda Haziran'a, Haziran sonuna kadar bu saydığım göstergeler, döviz girişi, fon girişi, bizim döviz kırılganlığımızın azalıp azalmadığı, enflasyonun düşüp düşmediği, işsizliğin, durgunluğun nerelere vardığı gibi verileri de ölçeceğiz. Ve bankaların takip yasağı da otuz bir Haziran iki bin yirmi birde bittiğinde ikinci aşama olarak da Nisan-Haziran sonu itibariyle verileri de gördüğümüzde eğer dediğim senaryo gerçekleşirse, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı siyasetçiliği ve alışı, alışa geldiği yöntemler aklına geldiğinde hop yeter buraya kadar diyecek. Bu sefer Naci Ağbal veya Lütfi Elvan gider gitmez, aktör değiştirir değiştirmez bilmiyorum ama onları günah keçisi ilan eder etmez onu da bilmiyorum ama o tarihten önce bir senaryo değişikliği beklemiyorum. O tarihten önce de Dolayısıyla büyük büyük zıplamalar, hoplamalar, döviz kurunda kırılmalar, uçuk kaçık rakamların gerçekleşeceğini zannetmiyorum. Ama özet cümle olarak söylüyorum. Mart sonuna kadar yedi altmışı söylemiştik tahmin olarak. Mart'tan Haziran'a kadar temel göstergelere bakarak konuşmamız lazım. otuz bir Haziran'dan sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'nın sıkı para politikasını devam ettirip ettirmeyeceği tercihine bağlı olarak kur tahminimizi bu belirtilere, verilere göre ondan sonra yaparız. Ama son cümle olarak söylüyorum. Artık sıkı para politikası, siyasi iktidarın değişmesi, kredi hacminin genişletilmesi, cari açığın düşürülmesi ki mümkün değil. Bizim imalat sanayimiz bile yüzde yetmiş altı oranında ithalata bağımlı hale geldi artık. Bütün bunlardan öte bu ülkede bırakın reformu, yeni bir zihin devrimiyle, kurumsal devrimle, müesseselerde devrim yaparak, anlayışta, siyaset yapma biçimimizde bile devrim yaparak gerekli tedbirleri almaz isek bu işin sonuna geldik. Kimse daha fazla uzatamaz. iki yüz yıllık kaderimizden kaçamayız. Biz iki yüz yıldır bu uzatmaları oynuyorduk. Bütün kaynaklarımızı tükettik. Lütfen kötümser olduğumu sakın düşünmeyin. Bu veriler böyle söylüyor. Ama zihin devrimini, kurumsal devrimi, hukuk devrimini, siyasette devrim yapmaya başladığımızda bu milletin beşeri enerjisine de bu milletin mensubu olarak inandığımı ifade etmem lazım.